Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle bir saksı tabağına salatalık tohumları ekmiştim ve onlar çok güzel çimlenmişlerdi. Çok hızlı çimleniyorlar. Henüz geç değil, siz de yapabilirsiniz. Ve yaklaşık on beş gün sonra da yerlerine koymuş olursunuz. Belki o kadar bile sürmeyebilir, havalar çok sıcak. Sonra bu ektiğim tabaktakileri bu şekilde küçük minik saksılara şaşırtma yapmıştım. Bunun videosu da var. Can suyu verdim üç gün az az. Bakın bunu da sulamayı unutmuşum. Gözden kaçmış. Diğerleri çok güzel, çok sağlıklı. Onu da suladığımda o da düzelir. Kabak fidem de var birkaç tane burada. Bunlar da yedek fidelerim. Şöyle birkaç gün sonra yerini hazırlayıp yerlerine ben bunları alacağım. Çok güzel ve çok sağlıklılar şu anda. Siz de yapmayı düşünüyorsanız acele edin. Tohumlarınızı hemen ekin. Havalar da sıcak, çok çabuk çimlenecekler. Ve hemen dediğim gibi belki de on güne kadar yerlerine bile koyabilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim size. Birkaç gün sonra böyle oldular. Çok güzel büyüdüler. Yaklaşık beş tane yaprakları var. Ve toprak seviyesine kadar şu şuraya kadar böyle dikeceğim. Böyle küçük çukurlar açtım. Ee, yarım metre arayla açtım çukurlarını. Güneşi çok sever. Güneşli bir yere yaptım. Siz de mutlaka güneş gören bir yere yapın. Bizim toprağı da görüyorsunuz ne kadar verimsiz. Buna rağmen ben yaptığım doğal yöntemlerle bu topraktan yaz boyu salatalık, domates, fasulye, biber, patlıcan almadan buralarda çok güzel ürünler yetiştirebiliyorum. Siz de yapabilirsiniz. Bakın fidelerim çok sağlıklı ve çok güzel görünüyorlar. Bu şekilde ben bunların dikimlerini yapacağım. Daha sonra da üç gün can suyu vereceğim. Sonra çok sulamayın. Yaprağına da su gelmesin. Kök çevresine sulayın lütfen. Dikimi çok kolay. Saksıya da yapabilirsiniz. Saksıya koyacaksanız orta boy büyüklükteki bir saksıya bir tane koymanız yeter. Bakın kökleri çok güzel. Çok sık koyarsanız saksıya verim alamayabilirsiniz. Bir tane saksıya bir tane fide yeterli olur. Evet, şu şekilde bakın, çok bastırmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Elimle nazikçe tutup etrafını toprakla kapatıyorum. Hepsi bu kadar. Bakın şöyle şu kökü görünsün. İşte çok hafif toprak koyuyorum ve can suyu vereceğim.